Açın sözü, açın mikrofonu, açın.
Sayın, Sayın Başkan.
İbrahim, arkadaşlar yerinize davet ediyorum sizi.
Sayın Başkan.
Sizi yerinize davet ediyorum. Hayır, bu şekilde olmaz. Yerinize davet ediyorum. Lütfen İbrahim Bey. Sayın Grup Başkanı. Arkadaşları yerine davet ediyorum. Buyurun. Arkadaşlar lütfen.
Tamam. Sayın Başkan, bakın ben sözlerime şöyle başladım.
Buyurun İbrahim Bey.
Ayasofya, bakın belki sizi bilemem ama ben o Ayasofya'nın ibadete açılması için seccadeleriyle sabahleyin oraya gidip polisten çok jop yemiş bir insanım. O yüzden Ayasofya'nın açılması ile ilgili bizim karşı bir tutum içerisinde olduğumuzu sakın ha böyle bir durum içerisinde olmayın.
Eyvallah, eyvallah.
Ben sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nın laflarını söylüyorum. Diyor ki yan tarafta Sultanahmet Camii'ni doldurmayacaksın. Ondan dört beş kat daha büyük Çamlıca Camii kuracak. Ondan sonra beni Ayasofya'nın içerisine çekeceksin. Ben bu hatalara girecek kadar istikametimi kaybetmedim diyor. Kendi söylüyor, ben söylemiyorum. Sözünü hatırlatıyorum.
Siz konuşmaları yorum, yorum yapmayalım.
Bu vesileyle yorum yapmıyorum.
Yorum yapıyorsunuz şu an.
Direkt konuşuyorum.
Yorum yapıyorsunuz İbrahim Bey.
Bakın.
Bakın, yorum yapmayın. Ayasofya ile ilgili bir sözünüz varsa buyurun, dinliyorum.
Söylüyorum.
Buyurun.
Sayın Başkan, şimdi burada Ayasofya ile ilgili çok kısa bir not söyleyeyim ben size.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Ayasofya, İslam henüz bu topraklara inmemişken altıncı yüzyılda inşa edilmiş bir mabet. Ondan sonra bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethiyle Fatih Sultan Mehmet tarafından ibadete açılmış bir yer. Şimdi burada Fatih Sultan Mehmet'le e, Sayın Cumhurbaşkanı arasında bir dönem var. Bakın tarih bilin. bin dokuz yüz on sekiz ile bin dokuz yüz yirmi üç arası İstanbul'u bir işgal yaşamıştır. Ve bu işgali sonlandıran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. on dokuz, on dokuz on bir bin dokuz yüz otuz altı yılında Ayasofya'yı Kebiri Camii Şerif diye tapuya tescil edilen de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Şimdi İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'i, İstanbul'u beş yıllık yabancı işgalinden kurtarıp İstanbul'u ikinci kez fetheden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve İstanbul'u, İstanbul'daki birçok mabedi bizlere hediye eden, İstanbul'a belki de pasaportla ziyaret etme illetinden bizi kurtaran Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını da rahmetle ve minnetle anıyorum. Ancak ve ancak Müslümanların en azından bir kısmının problemi hiçbir zaman ibadet ettikleri mekanlar olmamıştır. Bu mekanlar dışındaki yaşamlardır. Umuyoruz ki en azından bundan sonra kul hakkının yenmediği, yolsuzlukların, hırsızlıkların ve rüşvetin reddedildiği Sultanahmetlere, Ayasofyalara, Ayasofyalara layık birer mümin olarak gerekli Müslüman tavrını geliştirmek hepimize nasip olur. Ayasofya bin dokuz yüz seksen bir yılında rahmetli Süleyman Demirel tarafından tekrar ibadete açılıyor. seksende, seksen birde Kenan Evren tarafından kapatılıyor. doksan bir yılında tekrar ibadete açılıyor aslında. Hem müze hem ibadethane olarak faaliyetlerine devam ediyor. Benim buradaki endişem camilerin, ibadethanelerin siyasallaştırılmamasıdır. O yüzden yirmi dört Temmuz'daki Cuma namazını çok merak ediyorum. İstanbul'un bir fethi gibi tekrar lanse edilmesinden imtina ediyorum. Bakın bu dönem, bakın bu dönem yani İslam sadece AK Parti'nin tek elinde değil. Ben bir hafızım. Kur'an-ı Kerim'i okuyup ezberlemiş ve okuduğunu anlayan bir insanım. Camiler üzerinden siyaset bu dönem insanları ayrıştırmıştır. Bugün camilerdeki birçok imam AK Parti mahalle başkanı gibi çalışıyorsa, camiler boşalmışsa, deizm ve ateizm artmışsa burada kendimizi sorgulamak mecburiyetindeyiz. İnşallah Ayasofya'yı, FETÖ'yü beş sene kullandınız kullandınız bitiremediniz. Umarım Ayasofya'yı da bir beş sene kullanmak zorunda kalmayız. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarım.
Evet. Buyurun. Buyurun Tevfik Bey. Tevfik Bey'e söz veriyorum.